Programımız bütün hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. Burnunun görüntüsünden memnun olmayan izleyicilerimiz ekran başına. Doçent Doktor Denizhan Dizdar'la beraber burun estetiği üzerine merak edilen her şeyi konuşuyoruz. Hocam nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hocam burun estetiği nedir, kimlere yapılır?
Burun estetiği, burnun hem nefes alma fonksiyonu hem de yüzümüzün ortasında ifadeyi, görüntüyü etkilemesi, insanın yüzüne baktığımız zaman bazen iyi veya kötü dikkati çekmesi, dikkati dağıtması gibi karşılaşılan problemlere bizim hani müdahale ettiğimiz sürece veriyoruz bu ismi. Tabii aynı esnada hem burnun şekliyle ilgili, dışarıyla ilgili düzeltmeler yaparken aynı esnada nefes almayla da alakalı ki belki de en az şekli kadar önemli bir fonksiyon. Çünkü hayat kalitesini, uyku kalitesini, genel sağlığı, kalp sağlığını tabii dolayısıyla hepsini etkileyebiliyor.
Nefes almayı.
Bütün bunlara hani hem içindeki problemler hem şekille de ilgili aynı esnada hani gönülden gelen bir problem var ise, yapılması mümkün olan bir değişiklik varsa bunların beraber yapılması sürecine burun estetiği diyoruz.
Burun estetiğini kimler yapabilir?
Burun estetiğini kulak burun boğaz cerrahları ve plastik cerrahlar uygulayabilirler. Burada bizim hastalara her zaman tavsiyemiz şudur. Her kulak burun boğaz cerrahı özel olarak burun hastalıkları ilgilenmiyor olabilir veya her plastik cerrah da aynı şekilde burun hastalıkları ilgilenmiyor olabilir. Hani burada her zaman tavsiyemiz hani bu konuda biraz daha uzmanlaşmış, bununla ilgili eğitimi daha yoğunlaşmış, referansları daha uygun doktorları arayıp araştırmalarıdır.
Estetik ameliyat öncesi detaylı muayene gerekir mi?
Tabii ki. Yani bir kulak burun boğaz uzmanı olarak burnun iç kısmı da nefes alma da mutlaka zaten bizim bir ayrılmaz bir parçası bizim muayenemizin. Biz mutlaka o yüzden her hastamıza çok detaylı bir kulak burun boğaz muayenesi yapıyoruz. Kameralarla burnun iç kısmını değerlendirip hani burada müdahale edilmesi gereken bir şey varsa bunları da konuşuyoruz. Ayrıca şekil kısmı içinde çok detaylı fotoğraflandırmalar yapıp onun üzerinden, çünkü her kişinin, her yüzün farklı olur, istenen şeyler mümkün olabilir olmayabilir.
Farklı.
Hani bütün bunların planlaması, yol haritasını beraber çiziyoruz.
Estetik müdahale ile beraber nefes alma problemi tamamen ortadan kalkmış oluyor mu?
Tabii yani sonuçta hedefimiz budur. Burun etlerindeki ufaltmalar, aynı esnada eğer burnun iç duvarında eğrilikler varsa bunlar aynı esnada çözebildiğimiz problemler.
Hocam ben size geldim. Elimde bir fotoğrafla ünlü birinin burnunu istiyorum dedim. Böyle bir şey mümkün mü?
Şöyle, ya her insanın yüzü, yani genel ifadesi, burun yapısı, yüz yapısı, hani o getirdiğin, yani burun tek başına bir burun değil hiçbir zaman. İşte gözler, kaşlar, yanaklar, dudaklar bir bütün olarak bu işi değerlendirmek lazım.
Bütün.
Sizin bir ünlüde bir işte gördüğüp gösterdiğiniz burun belki sizin yüzünüzde sizin ifadenize yakışmayabilir. İşte uzun yüzlü birine planlanacak bir burunla daha yuvarlak yüzlü birine planlanacak burun farklı olacaktır. Bir de tabii bu ameliyatlar hiçbir zaman burnu böyle tamamen alıp kesip işte hazır bir burun takılan bir ameliyat değil. Yani bazı limitleri var. Sonuçta var olan bir şey üzerinden bazı düzeltmeler yapıyoruz. Ve bunun da bazı limitleri var. Buralarda cerrahinin sınırlarını bilerek ve yüze uyumlu olabilecek seçenekleri biz de oturup beraber karar vermeye çalışıyoruz, değerlendiriyoruz. Evet. Evet.
Hocam ameliyat esnasında kırık oluyor mu? Yani burundaki o kırıklar oluyor mu? Eskiden öyle bir şey vardı, evet.
Çok, çok sorulan bir sorudur. Şöyle, sonuçta şu bölge, bu sert bir doku burası, burnun işte kemik piramit, kemik çatı dediğimiz nokta. Yani bazen burada yükseklik veya eğrilik olan hastalarda hani sert bir dokuyu, bir maddeyi hareket ettirmeniz gerekiyor. Yani bunu, burnu kırmak dediğimiz zaman, kırmak kelimesi çok böyle kontrolsüz bir kelime aslında.
Ve korkutucu aslında.
Tabii ki hani alıp böyle çekişle pat vuruyormuşuz gibi hani hissediliyor. Aslında bizim yaptığımız iş şu. Bir heykeltıraş nasıl bir mermerden, taştan bir giysiyi, bir kumaşı bile böyle yaratabiliyorlar o heykellerde görüyorsunuz. Yani bizim yaptığımız iş de odur aslında. Çok ufak milimetrik, milimlik keskiler, törpüler, elektrikli aletler, ultrasonik aletler, yani pek çok seçeneğimiz var bu konuda. Bunlarla kemiğe şekil veririz aslında. Yaptığımız iş direkt alıp da kırmak değildir.
Kırmak değil.
Ama şekil veririz. Sonuçta bunun da sonrasında buna göre bir iyileşme süreci olur ama kırmak çok çok kontrolsüz geldiği için çok açıkçası biz şekil veriyoruz diyoruz.
Ve korkutucu geliyor. Hocam tamponu da sormak istiyorum.
Tabii.
Aslında tampon da hep böyle kulaktan duyma çok korkutucu gelir.
Her zaman.
Onun o çıkarılma çok acıyor gibi.
Tabii, tabii, tabii.
Nasıl oluyor?
İnternette aradığınızda böyle yazdığınızda askerlik anısı gibi böyle bir sürü vardır böyle, her zaman görürüz biz de onu.
Evet, bir sürü şey çıkıyor korkutucu.
Yani şöyle, bizim günümüzde kullandığımız tamponlar aslında silikondan tüpler kullanıyoruz.
Hı hı.
Eskiden yani bir 10 sene öncesine kadar bunlar çok elimizde olmadığı için daha gazlı bezler, süngerler koymamız gerekirdi. Onlar da çıkartılırken hakikaten burnun içine yapıştığı için biraz zorlardı. Ama çok uzun süredir yani pek çok cerrah zaten artık elimizde olduğu için bu silikon tüpleri kullanıyoruz. Yani bunların ikinci gününde genellikle ameliyatını çıkartıyorum. Ve yaklaşık 10 saniye süren bir işlem açıkçası. Ve her hastama da soruyorum. Hani korktuğunuz gibi oldu mu? Hani her zaman da bu olmadığı cevabını yani %99 Alıyorum. Birazcık eski usulün hala o internette hala onlar anlatılıyor açıkçası.
Maalesef. Maalesef.
Ama hani yeni tamponlarda hiç böyle büyük problem yaşamadım açıkçası.
Hocam ameliyat sonrası ağrı, kanama, morluk oluyor mu?
Şöyle ağrı anlamında aslında zannedilenin aksine çok ağrılı bir ameliyat değildir burun ameliyatı. Biz burun ameliyatından sonra normal günlük hayatta sizlerin de kullandığı ağrı kesicileri 1 veya 2 gün kullandırırız. Morluk, şişlik olabilir. Bu kişiden kişiye değişmekle beraber işte cilt yapısına, genel sağlığa, yapılan işleme, ameliyatın süresine pek çok faktöre bağlı olarak değişebilmektedir. Ama az ama çok hani herkeste bir miktar olacaktır. Ama en kötü, en ağır şişlik, morluk bile 10 gün içinde geçiyor. Yani bunu biz eskiden daha çok anlatırdık morluğu, şişliği ama geçtiğini gördüğümüz için açıkçası bu konuda biraz daha rahatız. Tabii ki anestezinin gelişmesi, bizim ameliyat tekniklerinde pek çok yenilikler bunu minimumda tutuyor. Burada şey var, görüntüyle aslında o bazen mor şiş görüntüyle ağrı direkt birbiriyle orantılı değil. Yani hep o tedirgin ediyor insanları. Bazen gerçekten böyle göz kapakları şiş hastalarımız oluyor ama hiç ağrısı olmuyor aslında hastanın ve 3 gün sonra da hemen oturup geçebiliyor.
Sanki çok ağrısı varmış gibi. Evet.
Hani bu önemli bizim için, bu mesajı vermeye çalışıyoruz her zaman.
Hocam ben şeyi de çok duyuyorum çevremde. Ben daha önce burun ameliyatı olmuştum ve burnum düştü.
Evet, hani
Burun düşer mi?
düşebilir. <laughs> Yani aslında kısa cevabı bu. Hani şöyle, bizim elimizdeki malzeme bu ameliyatı yaptığımız zaman sonuçta bir tahta, bir beton değil. Yani işte et, kemik, insan vücudu. Tabii ki biz bir ameliyat masasında bazı şeyleri yapıyoruz, yerine koyuyoruz, işte hayal ediyoruz olacağını ama bundan sonrasında bir iyileşme süreci oluyor ve biz bu süreci kontrol edemiyoruz açıkçası ve bu kişiden kişiye de çok farklı olabiliyor. Yani ben hep hastalarıma şöyle anlatırım. Ben şuraya işte 10 kişi dizsek, ellerine birer çizik atsak her birinin iyileşmesi farklı olur. Bir tanesinde iz kalır, bir tanesi hemen iyileşir, biri iltihaplanır.
Çok geç iyileşir.
Pek çok şey değişebiliyor. Burada işte sigara kullananla kullanmayan, genel bazı faktörler, yaş, o kadar çok şey değiştirebiliyor ki bazen 100 hastamızın ameliyat ettiğimiz 8'inde 9'unda bu bir senelik işte iyileşme süreçlerinde bazen böyle kontrol edilemeyen, çok istenmeyen hafif kayıplar veya asimetriler olabiliyor. Bu işin doğasında var açıkçası. Ama hani bunlar da tabii ki bizim müdahale ettiğimiz, zaten müdahale önerdiğimiz durumlar oluyor. Her zaman da bunlara da çözüm sunuyoruz. Ha, tabii ki biz istiyoruz ki yaptığımız burun ömürlük olsun. Yani yaptığımız zaman biz de bir daha bir ameliyat yapmak tabii ki istemiyoruz.
Kesinlikle.
Ama zaman zaman dediğim gibi 100 hastanın işte 8'inde 9'unda 10'unda bunlar gerekebiliyor. Gerektiği zaman da zaten biz her zaman hastalarımızla beraber bu çözümleri de onlara öneriyoruz.
Hocam burun ameliyatıyla beraber hangi işlemler uygulanıyor başka?
Burun ameliyatıyla birlikte yani hem sonrasında tamamlayıcı işlemler dediğimiz, işte bişektomi dediğimiz aynı esnada bu Hollywood yanağı diye geçiyor.
Hı hı. Evet, biliyorum.
Biraz gamzelerin şöyle hafif belirgin hale getirildiği işlemi uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Sonrasında dolgu uygulamaları, botulinum toksin uygulamaları yapılabiliyor. Aynı esnada takiben eğer hani kulaklarla alakalı varsa talep edilen bir şey, bunlar kulak estetiği şeklinde yapılabiliyor. Genel olarak yüzü tamamlayıcı işlem, işte çene protezleri uygulanabiliyor. Genel olarak biz buna profil estetiği aslında diyoruz. Hani genel olarak böyle o ufak oynamalarla işte böyle harmonik tabii beraber yapılabiliyor bunların hepsi.
Burun ameliyatıyla beraber. Güzel. Peki kulak estetiği nedir? Kimlere yapılır?
Şöyle, yani biz aslında belirgin kulak diye, hani kepçe kulak diye anlatır, çok böyle sevmiyoruz ifadeyi ama belirgin kulak dediğimiz durum işte kulakların böyle açık olması ve o da ifadeyi çok etkiliyor gerçekten. Durumuna biz belirgin kulak diyoruz ve bunun düzeltilmesi mümkün. Kimlere yapılır sorusu aslında şöyle: belirgin kulak herkese yapılabilir bu ameliyat. Sonuçta ameliyat olabilecek 6 yaşından itibaren herkese uygulanabilir ama özellikle bizim aslında böyle yakalamak istediğimiz grup okul öncesi çocukları aslında, eğer hani böyle bir problem varsa, çünkü okula gitmeden okulda akran zorbalığı çok yüksek olduğu için maalesef öyledir.
Maalesef. Çocuklar çok acımasız. Evet.
Hani çocukların hayatlarını olabildiğince az etkileyecek. Şimdi bir çocuk aynaya baktığı zaman kendi öz imajını 5 yaşından itibaren falan anlıyor. Yani o bir fark olduğunu, işte kulağının kepçe olduğunu, onu algı şirin geliyor bize baktığımız zaman belki ama işte bazen böyle istenmeyen yorumlar olabiliyor, hafif de şaşkın bir ifade verebiliyor.
Evet.
Hani burada okul öncesi 6 yaşından itibaren hani bunu eğer yakaladığımızda, işte aile de bu çözümü sunduğumuzda ve gerçekten çocuk da bunu ifade ediyorsa bunlara müdahale edilebiliyor. Tabii ki erişkin yaşlarda da yapılabiliyor ama her zaman o kulağın böyle tam daha yumuşak olduğu erken yaşlar daha iyi sonuç aldığımız zamanlar oluyor açıkçası.
Kepçe kulak ameliyatında nasıl bir teknik uygulanıyor peki?
Çok gerçekten 50-60 tane tekniği var aslında bunun ama yani genel klasik en çok uyguladığımız bizim hani genellikle anestezi altında yapmaya çalışıyoruz. Çeşitli dikiş materyalleriyle aslında kulağı geriye yatırmak, çok kabaca hani anlatmak gerekirse işte bazı özel dikişler kullanarak, şu kulak şurası çok yumuşak bir materyal çünkü kıkırdak. Bunu hani geriye yatıracak işte uygun tekniklerle aslında bir dikiş atıyoruz uygun bildiğimiz yerlere ve hani bu şekilde kulağın kıkırdağına yeniden şekil veriyoruz. İşlem bu aslında.
Sonrasında hocam?
Şeyde şöyle bir ameliyat sonrasında bizim kullandığımız teknikler o özellikle çocuk yaşlarda yakaladığımızda kıkırdak gelişirken zaten o şekilde gelişmeye başlıyor.
Hı hı.
Yani ve o şekli alıyor, kabulleniyor. Daha böyle büyük kıkırdaklarında biraz daha zor oluyor açıkçası bu.
Sonrasında bir pansuman süreci oluyor. Biz belki de en çok zorlayan aslında şey bu. Çünkü böyle çocuklara böyle bir pansuman, şöyle sıkı bir sağlam bir pansuman yapıyoruz böyle bir hafta 10 gün. Ama o pansuman sürecinde hani anlattığımız zaman çocuklara zaten bir 6 yaşından önce çok yapmıyoruz. Ama hani bunu anlattığımız zaman da zaten anlaşabiliyoruz. Onlar da anlıyor bunu. Sonrasında da dediğim gibi o pansuman süreci açıldıktan sonra da zaten hayatlarına devam ediyorlar. Yani bizim yani bir hafta 10 gün şey yapmak lazım.
Çok kısa bir süre sonra normal hayatlarına devam ediyorlar.
Yani benim şimdi çocuklara çok dramatik gerçekten değişiklikler oluyor. İnsan bazen işte kepçe kulak diye çok ciddiye almayabiliyor ama benim belirgin kulaklı, kepçe kulaklı olduğu için arkadaşlarından dalga geçilen, okuldan kaçan, notları düşen ve ameliyat sonrasında okul başarısı yükselen hastalarım var. Yani o kendine güvendeki farkı görüyorsunuz. Çok mutluluk verici bir şey açıkçası.
Hocam çok güzel bir sohbet oldu. Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Doçent Doktor Denizhan Dizdar'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.